Yeniden bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere güneş sistemini anlatacağım. Ama ondan önce kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi ve bildirim zilini çalmayı unutmayın. Bunları yapmak zorunda değilsiniz ama bunları yaparsanız da motivasyonum artacak ve daha fazla video yapmaya başlayacağım. Şimdi güneş sistemi videomuza geçebiliriz. Güneş bizim yıldızımız. Aramızda yüz elli milyon kilometre mesafe vardır. yüz elli milyon kilometre de bir A B demektir. Güneş sisteminin katmanları: Isıyımsal bölge, fotosfer ve çekirdek. Merkür, Güneş'e en yakın gezegen ama şaşırtıcı şekilde en sıcak değil. Çünkü hiç atmosferi yoktur. Ve o yüzden ısıyı hapsedemez. Çekirdeği gezegenin hacminin yüzde seksen beşini oluşturur. Venüs, en sıcak gezegen. En sıcak gezegenin olmasının nedeni atmosferinin olması ve ısıyı hapsetmesi. Ve Venüs'te sülfürik asit bulutları vardır. Bizim gezegenimiz Dünya. Biz burada yaşıyoruz. Hatta ülkemizi de göstereyim. Ülkemiz şurada. Dünya yüzde yetmiş sudan oluşur. O yüzden uzay, uzaya çıkıldığında sadece maviymiş gibi görünür. Ay bizim uydumuz. Şimdi birazcık oluşumundan anlatayım. dört buçuk milyar yıl önce Theia, yani Mars büyüklüğündeki bir gezegen Theia bize çarptı ve ayı oluşturdu. Mars. Mars soğuk bir gezegen. Bu gezegenlerin en sonu. Atmosferi dünyadakinin yüzde biridir. Jüpiter en büyük gezegen. Dünyadan bile daha büyük. Jüpiter'deki bir fırtına dünyayı içine alır. Bir de e, bir sürü uydusu vardır. En büyük Ganymede'dir. Ve halkası da vardır. Satürn göz alıcı halkaları ile ünlüdür. Bu halkaları bir uydu, Satürn'ün bir uydusunun kalıntısıdır. Ayrıca bir sürü uydusu vardır. Jüpiter'den dört tane daha az uyduya sahiptir.
Uranüs. Kayık gezegen. Kayık olmasının nedeni bir göktaşının kuyruklu yıldızın ya da gezegenin, gezegenin onun eksenini kaydırmış olması. Ama gezegen bir göktaşı mı yoksa kuyruklu yıldız mı, bunu kim, bunun hangileri yaptığı bilinmiyor. Neptün. En son gezegen. Saatte iki bin sekiz yüz kilometreyle esen rüzgar, rüzgarı, rüzgarı vardır. Yine gaz devidir. Plüton. Bir zamanlar gezegen olan ama şimdi gezegen, gezegenlikte var o cüce gezegen olarak anılan Plüton. Plüton Ay'dan bile daha küçüktür. Ve videomuz bitti. Yeniden hatırlatayım. Abone olun ve bildirimleri açın ve bildirim çanını kırın ve beğenin. Tekrar söylüyorum. Abone olmak zorunda değilsiniz ama abone olursanız motivasyonum artar ve daha güzel videolar yaparım. Görüşmek üzere.